Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yüksek kilometrede araç alınır mı alınmaz mı sorusunun cevabını vermek için play butonuna bastık. Tabii ki bu bir göreceli kavramdır arkadaşlar. Biz sadece burada bir usta anlatıyor kısmı var ya, hani bizim bu sürekli yapmak istediğimiz ama yapamadığımız ama fırsat bulamadığımız. Bununla alakalı kendi düşüncelerimizi paylaşacağımız bir video olacak. Yani kesinlikle e, siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda katabilirsiniz. Biz burada tamamen kendi mesleğimizle alakalı, kendi gördüklerimizle alakalı birkaç yorum katacağız. Yüksek kilometreli araç bana sorarsanız alınır.
Sadece Lada arabalarına bak. Sen de sadece Lada'ya bak.
Şimdi e, ben bir de yanımdaki arkadaşlarıma sormak istiyorum.
Yani bu arabaların şeyi ne oldu ne bitti, diğeri
Mesela bugüne kadar e, bizlere yüksek kilometrede araçlar geldiler. Onlar da bir şeyler gördüler mi ya da almak isterler mi ya da yüksek kilometreli araç tercihinde hangi markayı daha çok tercih ederler vesaire. Şu anda Abdullah Usta üç yüz otuz yedi bindeki bir aracın benzin enjektörlerini <laughs> temizlemekle meşgul.
Temizliyoruz. Evet.
Temizlemekle meşgul. Şimdi ustacığım, ben kendimi videonun sonuna sakladım. Sana göre yüksek kilometrede araç alınır mı?
Alınır abi, bakımlıysa alınır.
Yani bakımdan kastın nedir abi?
Yani gerekli bakımları özenle yapılmışsa, araba böyle çok kurcalanmamış, oynamamışsa.
Yani çok bize uğramamışsa mı diyelim?
Aynen, bize çok uğramamışsa alınır.
Yani bir <laughs>
Ama abi araba birkaç kere motor değiştirmiş. Hala ayar tutmuyor.
E G M yemiş, elektrik tesisatının içinden geçilmiş, kabloların nereden çıkacağı belli değil.
Aynen. Evet. Belli olmuyor.
İşte iç, içerinin trim sesleri bir tuhaf.
Evet.
İşte elektrik kabloları sağdan soldan çekilmiş. Bu tür araçlara, yüksek kilometre araçlar alınmıyor.
Aynen.
Peki biz burayı açtık açalı bize yüksek kilometrelerde araçlar geliyor. üç yüz binde, dört yüz binde.
Evet.
Sence aralarında yani marka olarak tercih etmek istediğinde yüksek kilometrede bir marka tercih eder misin? Yani hangi aracın sana göre yüksek kilometresi alınır, hangi aracın alınmaz?
Volkswagen alırım. <laughs> Audi alırım.
Neden Volkswagen? Neden Volkswagen? Neden Audi?
Abi şimdi eee, diğer ma- hani biraz böyle Fransız gruplarına kaçacağız. Fransız gruplarında sen de biliyorsun.
Hı.
Yani böyle iki yüz bini devirdik, iki yüz elli bini devirdikten sonra araba ya bir jakını bile sökemiyorsun artık ya. Kırılıyor, parçalanıyor. Kablonun tesisatındaki üzerinde cover yapmışlar, o coverlar dökülüyor. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Hele bir de üç yüz elli binde benzinli L P G'ye görmemişse alırım abi, içeceğim.
Değil mi?
Aynen.
Peki sence araç seçerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yani üç yüz elli bini de geçtim.
Aynen.
Yani en önemli şey ne? Yani bu gerçekten doğru araç mı alıyor millet?
Abi yani ben araç
Yani insanlar gerçekten doğru aracı mı tercih ediyor? Sen şahsen araç alırken, ikinci el bir araç alırken neyi te- neyi tercih ediyorsun yani?
ha.
Genelde Volkswagen tarzı araçları tercih ediyorum. Alman grubu.
Hayır, onu demek istemedim.
Neyi?
Yani neyine bakıyorsun abi sen?
Abi neyine bakıyorum olayına girersem ben şimdi açtığım gibi benzinli araçlar özellikle L P G görmemişi benim için makbulü. Bu ben şahsi olarak söylüyorum.
Zaten şahsi fikirlerimiz bunlar.
Heh. Açtığımda zaman su deposu temiz, düzgün, suyu içinde gözüken bir motor beklerim. Elektrik tesisatına bakarım. Öyle jakı makı kırık, sağa sola oynanmamış, kapağı kırık, silikonla yapıştırmamış. Yani biraz daha böyle düzgün işçilik yapılmış araçları tercih ederim. Çünkü yarın öbür gün bir şey olduğu zaman götüreceğim usta da böyle etrafında dönüp durmasın arabanın.
Yani bir şeyleri aramasın.
Aramasın yani. Bu kablo niye çekilmiş?
Bu kablo nereden geçiyordu he?
Yani adam bir şey yapmış, bir park modeli bir şeyler bir şeyler çekmiş. Buradan kırmızı kablo, buradan sarı kablo, buradan yeşil kablo, beyaz kablo, bir şeyler bir şeyler geliyor. Ya, ya kapatırım ya. Ya.
Almam diyor.
Almam abi, ne uğraşacağım.
Yüksek kilometrede de V A G grubunu tercih ederim.
Bak kurumu ama o dediğim kriterler olacak.
E peki şey, Fransız mallarında ya da diğer B M W'lerde vesaire yüksek kilometrelerde kondisyonu düzgün olan soketleri veya motor aşırı ısı görmemiş olan arabalar alınmaz mı sence?
Ya Volkswagen de zaten grup olarak söylüyorum. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda.
Tamam, elektrik tesisatı ile alakalı yorumunu aldım.
Ha. Aynen.
Peki motor konusunda mesela
Motor konusunda o artık ustanıza gösterecekler onu yani. Biraz e, gerçekten motorun sesi bile fark ediyor. Ne bileyim bir yağ yakma durumu vesaire, o tarz kompresör testi zaten yapamayacaklar. Ama daha önceden o arabaya eğer öyle bir büyük meblağlar da verip alacaklarsa bir muadil arabaya bakmadan önce, almadan önce aynı muadil, muadil arabayı bir arkadaşından rica etsinler, kullansınlar.
bir test etsinler.
Sonra gidip o arabayla karşılaştırsınlar.
Yani kıyas yapsınlar. Yani alacakları arabayı daha önce kıyaslasınlar.
Kıyas yapsınlar. Aynen. Öyle gitsinler.
Kend, öyle gitsinler ki kafalarındaki soru işareti gitsin.
Aynen. Evet.
Belki öbür arabada farklı bir şey vardır. O arabaya bindiğinde daha farklı.
Aynen öyle.
Mesela çekiş problemi vardır.
Evet.
Diğer arabada çekiş yoktur.
O öyle zanneder o arabayı. Hiç bilmiyordur. Ya.
Belki arkadaşın arabasında bir problem vardır.
He.
Bindiği araba daha roket gelir.
Daha iyi gider.
Hani bu bundan daha iyidir diyebilir.
He, aynen.
Böyle bir kıyaslamayı sen öngörüyorsun.
Yapsınlar.
Yapsın.
Bilsinler.
Peki elektrik tesisatını anladık. Yani tesisat konusunda çok kurcalanmış arabalar alınmaz, kurumuş alınmaz, aranmaz.
Evet.
Peki diğer işte Kore, Japon, işte Fransız mallarında sürekli vak vak diyoruz ya biz.
Evet.
Şimdi vak vaktan tepki alacaksın sonuçta.
Evet.
Yani ben şunu sormak istiyorum. Bugün bir bir beş D C'yi veya bugün bir Honda motoru, biliyorsun sen de seviyorsun.
Evet.
i VTEC fark etmez.
Evet.
Peki Honda motorlarının yüksek kilometrelerde hiçbir sorun çıkartmayanını, yani yağ yakmayanını, yağ kusmayanını ve benzeri gibi bir arabayı alır mısın? Ya da böyle arabalar var mı?
Var abi, alınıyor da satılıyor da. Bugün iyi paralara da satılıyor.
Hı.
Yani güzel, yine aynı mevzuya döneceğiz. Teknoloji yok arabada.
Hı.
Yani iç donanımsal olarak konuşmuyorum. Benim donanım, ben şu an ben motor teknolojisi olarak konuşuyorum.
Ya tekno ben benim senden tek şikayet, benim merak ettiğim konu ne biliyor musun aslında? Benim merak ettiğim konu bu arabalar gerçekten üç yüz binde motor yiyor mu? Gerçekten dört yüz binde motor yiyor mu? Yani motor yemek kısmı var ya, bu yağ yakma.
Kullanıcıya bağlı abi.
Heh. Yani ben bunu öğrenmek istiyorum. Yani sence motor yemek, yani iki yüz bindeki bir araba alınmaz kardeşim.
Kullanıcıya bağlı abi.
Neden?
Yok abi ben
iki yüz bindeki bir dizel alınmaz diyorlar ya. Yağ yakar kardeşim. Ya da iki yüz elli bindeki bir araba yağ yakar kardeşim diyorlar ya mesela.
geçen geçen hafta aynen.
Ya da üç yüz bin, dört yüz bin neyse.
Yok abi öyle bir şey yok. Geçen hafta üç yüz binde Jetta sattım.
Evet.
Vallahi satarken üzüldüm. Yani araba çok temiz, çok güzeldi. Sen de biliyorsun o arabayı. Etrafında bir tane nokta yağ kaçağı yok. O kadar.
Yani güzeldi, evet.
Anahtar değmemiş araba.
Güzeldi. D S G, D S G'ydi ve hiçbir problem.
üç yüz binde roketti yani. Hiç, hiçbir şey yok.
D S G'sinde de hiçbir şey yapılmamış. Sadece kavramı değiştirilmiş mi?
He.
Yani sen diyorsun ki kullanıcı hatası, kullanılan yağdan, yağ filtresinden, hava filtresinden ve gittiğiniz ustadan bilinçsiz kullanımdan dolayı mı bu motorlar yeniyor?
Düşün. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle abi. Yoksa kolay kolay ben çok bir şey olduğunu görmüyorum yani. Hep su lambası yandı. E ben biraz daha gittim üstüne. Sonra böyle oldu. E gidiyorsun üstüne. E yağ lambası yandı. Ben sandım ki müşür olabilir. Biraz daha sürdüm. Sonra ses geldi. Sanmayacaksın, duracaksın. Yani hep zaten şikayetler böyle geliyor.
Sonrasında
Ya arabam zaten daha öncesinden biraz da turbo sesi vardı ama biraz idare eder dedik. Ama kesti.
e peki
Hep böyle geliyor zaten şikayetler.
yani bunun üzerine geliyor.
He, aynen.
E bundan sonrası peki ne oluyor? Yani motor yapılmış bir araç da alınmaz mı yani abi?
Yok abi düzgün yapıldıysa on numara alınır. Niye alınmaz?
Ama düzgün toplanım.
Ama iki, üç, dört, altıncı rektifiye giriyorsa o biraz sende ömrü kalmıyor. Sende ömrü kalmıyor.
Yani
Sende de bir motorda bir aksaklık olsa rektifiye yaptıracağım dediğin zaman söktü usta. Aa dedi bu üç kere rektifiye bir daha
anlatacak hiçbir şey bırakmadın bana. Allah razı olsun, her şeyi söyledin.
görmez diyecek. Gidecek yani araba.
E peki Fatih abi, e sen peki ne diyorsun bu konuda?
Evet abi. İkinci el araç alırken mi?
Araç değil. Bak, ikinci el araç alırken bugünkü konumuz ne biliyor musun?
Hı hı.
Yüksek kilometrede bir araç alınır mı? Ve yüksek kilometrede bir araç seçerken marka model takıntın olur mu senin?
Ya şimdi şöyle, daha dün bir yurt dışında yaşayan bir abimizle görüştük.
Hı.
Arabası e, dört yüz küsür binde bir nokta dokuz T D I Polo Cross.
Evet.
Türkiye'de yok zaten.
Evet.
dört yüz küsür binde bakımlarını düzenli olarak e, yaptırıyor ve dört yüz küsür binde hiç motoru yapılmamış, tertemiz, bir damla bile yağ kaçağım yok diyor abi. Düşünüyorsun ulan dört yüz küsür bir araba, biz bugün Türkiye'de iki yüz elli üç yüz binde bir dizel araba alacağımız zaman eyvah diyoruz, alınır mı alınmaz mı on kez düşünüyoruz.
Evet.
Soruyoruz, soruşturuyoruz, ekspere sokuyoruz, ustaya götürüyoruz. Adam e, üç yüz küsür binde, dört yüz binde, dört yüz bin civarında bir dokuz T D I tertemiz, mis gibi de gidiyor. Neden alınmasın ki? Ve hiç rektifiye görmemiş. Aldığım zaman ben uzun süre kullanırım.
Rektifiye ihtiyacı olduğu zaman da rektifiye yaptırırım. Bence alınır ama ve lakin geçmişini bilmediğin, az önce Abdullah Usta'nın da bahsettiği gibi nasıl bir işçilik yapıldığını bilmediğin, gözle göründüğü zaman böyle gözüne hoş gelmeyen, hoş görünmeyen işçilikleri gördüğün zaman insan ister istemez bir adım geride duruyor. Eğer geçmişini bildiği, arabayı alacağın kişi aracın geçmişini biliyorsa, bakımları düzenli olarak yapıldığını biliyorsa ya da yaptırıyorsa, kilometresi uzunsa, fazlaysa, motorda temiz görünüyorsa, çalışma sesi vesaire yani güzel görünüyorsa neden alınmasın ki yani? Sanki bir adam araba alıp da yirmi yıl mı biniyor? Onun da bineceği üç beş yıl. Her türlü alınır yani. Ben alırım abi.
Zaten bana bir şey kalmadı.
üç yüz binde, üç yüz binde dizel bir araba alırım ben.
Bana Peki şey,
Niye almayayım? Bakımları düzgün yapıldıysa, geçmişini biliyorsa. Adam altı ay olmuş arabayı alalı. Araba üç yüz yirmi binde. E abi o yapıldı mı yok bilmiyorum. Bu yapıldı mı bilmiyorum. Lan nasıl alacağım bu arabayı kardeşim? Alamazsın ki. Arabayı tanıyan, arabasını bilen, tanıyan, geçmişini bilen kişiden araba alacaksın. Bilmiyorsa abi hiç uğraşma. Temiz de olsa uğraşmayacaksın abi. Bildiğin e, arabayı alacaksın yani.
ne yapıldığını bildin.
Ya, arabayla ilgili ne işlem yapıldı, geçmişini bildiğin bir araba alacaksın yani.
Peki sana göre Fransız, Alman, Kore, Amerika vesaire artık üretimli araçların e, menşeli araçlar arasında yüksek kilometrede marka model takıntın var mı?
Diğerleri risk. Evet.
Yani şu markaya binmem.
Yok, yüksek kilometre alacaksam eğer dizel arabayı tercih ederim. Ee, onu da Alman araçlarını tercih ederim. Özellikle Volkswagen grubunu tercih ederim. Altta daha uzun ömürlü oluyor.
Sebebi nedir abi?
Görüyoruz çünkü. Yani gözümüzle gördüğümüz tecrübe ediyoruz. Ben şimdi görüyorum, buradayım. Bakıyorum buraya gelen Volkswagen grubu araçlarına. Yani yıllarca hani uzun kilometrelerde motor yapma ihtiyacı duyulmuyor. Bakımı düzgün yapıldığı sürece tabii. Motor yapılma ihtiyacı duymuyor. Halihazırda elimizden geçiyor. Kendimiz biniyoruz. Başka tanıdığımız yakın arkadaşlarımızın araçlarına bakıyoruz. Yani yüksek kilometrelerde. Bu, ben az önce dizel dedim sadece ama benzinlide de var aynısı. bir nokta dört T S I araçta da var. üç yüz binin üzerinde hiçbir sıkıntısı yok. Tertemiz gidiyor. Yağ kaçağı vesairesi yok. Hiçbir problemsiz bir araba. üç yüz binin üzerinde. Neden alınmasın abi? Alınır yani. Alacağım, bineceğim.
Peki L P G sana göre de kötü bir şey mi? Yani L yani sen de Abdullah Usta gibi L P G'ye gerek duymayanlardan mısın?
Bence gereksiz. Yok abi, T S I araç alacaksan L P G'ye gerek yok. L P G
Ya sadece T S I için demiyorum yani genel anlamda.
ya genel anlamda L P G tabii, e, L P G'yi insanlar maddi olarak düşünüyor.
Evet.
Adam bir altı düz motor alıyor. iki bin on model mesela Astra.
Bu.
Ha bu. L P G ulan nasıl L P G'siz binsin bu arabaya? Bazı e, dezavantajlarına katlanaraktan L P G'yi taktırıyor ya da L P G'li biniyor.
Mecburiyetten mi?
Mecburiyetten biniyor. Ona yapacak bir şey yok. Ama bana kalsa bir altı düz motor alacağıma bir dört T S I alırım. L P G'siz kullanırım yani. bir iki T S I alırım, yine L P G taktırmam.
Kullanırım diyorsun.
Kullanırım abi.
Peki e, trim sesleridir ve benzeridir bu tür şeyler.
Ya dediğim gibi arabanın geçmişine bağlı bu da. Geçmişi de nasıl kullanılmış?
Trim sesine takılan adam sıfır alacak ya.
Hor kullanılmış mı? Hor kullanılmamış mı? Sıfır araba alacak.
Sıfırda trim sesi yok mu?
Aynen öyle.
Varsa onu seçmeyecek.
Abi marka modele göre değişiyor. Bugün e, Renault'a gittiğim zaman ben sıfır aracına biniyorum. Yani plastik aksamı bana tuhaf geliyor. iki bin on yedi model, iki bin on sekiz model Clio'ya biniyorsun. Böyle e, arabanın içindeki plastik aksamları falan yok abi.
Tokluk mu yok arabada ya?
Ama aynı model bir Volkswagen grubuna biliyorsun. Bambaşka, hiçbir ses soluk yok. Arabanın e, yani nasıl, ne denir ona? İçine ses bile almıyor yani, öyle diyeyim yani. Nefesini hissediyorsun Volkswagen grubu araçlarda.
Yolda giderken ağırlığını, yol tutuşunu ve benzeri direksiyon çevirme.
E tabi abi hepsini fark ediyor yani.
E peki Japon Kore grubuna ne diyorsun?
Aynen öyle, fark ediyor. Japon Kore grubu hani çok bilmediğim bir araçlar. Hiç de binmedim bu zamana kadar. Ama alt takımı sağlam diye biliyorum. Buraya gelenleri de görüyoruz. Alt takımını sökemiyoruz yani. <laughs> Sökmek istiyoruz, sökemiyoruz yani.
<laughs> o, o derece.
<laughs> Taş yani, taş.
Bozuk parça değiştirince taş yani. Kopma gibi bir şansı yok.
Taş. Arabanın imkanı yok yani. O civata oraya kaynar, sökemezsin onu. Ne yol söker ne usta söker yani. Taş gibi araba yani.
Abi verdiğim bilgilerden dolayı teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abdullah Usta sana da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Sıra bana gelsin artık. Ben de ben de bir şeyler katayım. Ay telefonum çaldı. Hemen şöyle sessize alalım.
Neyi?
Evet.
Bak şu enjektörlere bir baksana kaç para.
Şimdi arkadaşlar bana göre de yüksek kilometrede bir araba Abdullah Usta'nın dediği gibi ilk önce kaputunu açıp bakılması gereken, yağ kaçağı ve benzeri durumlar olmaması gereken ve aynı zamanda bana göre iç kozmetiği de güzel kullanılmış bir araç olması lazım. Şimdi bazen öyle bir oluyor ki Abdullah şey az önce Fatih abinin bahsettiği gibi dört yüz binde bir araç geliyor bize. Abi içine bir bakıyorsun, kalorifer ızgaraları mükemmel kullanılmış, düğmeler mükemmel kullanılmış, iç kondüksiyonu bile arabanın gayet güzel kullanılmış. Hem iç kondüksiyonu hem motor kondüksiyonu mükemmel arabalar da piyasada var. Bunları bulmanız gerekiyor. Ve bunlar için de şöyle söyleyeyim. Yüksek kilometre, düşük kilometre ve benzeri gibi takıntınız yerine arabanın gerçekten temiz olup olmadığına bakmak bence hani beş lira ya da iki lira, üç lira vesaire bunu daha fazla da olsa vermek bence benim tercihim olur. Bu konuda Abdullah Usta senin yorumun ne?
Yani ben tabii abi yani mesela bak senin arabayı görüyorsun da.
Verilir mi sence? Hı.
İçi dışı nasıl kullanılmış arabanın. Dışında görsen abi la abi ne güneş yanı bilmem ne ama aç bir motoruna bak, gidişine bak, içine bak. Araba hala sıfır kondisyonlu.
Yani. Yani bazı arkadaşlarımız da şunu söylüyor yorumlarda.
Mermi gibi.
Ben daha önce bunu çekmiştim. E, abi kaportayı biz toparlatamıyoruz. Hiç değilse motor değiştiririz. Arkadaşlar hiç öyle e, yani motor değiştireceğiz diye bu işe bakmayın. Yani zaman gelir ki öyle bir adamın eline düşersiniz. Bu yaşanan bir şeydir. Yani biz çok mükemmeliz diye demiyorum. Ya da bu artistik olsun gibi diye algılamayın. Zaten bugüne kadar hiç öyle bir şey yaptığımızı görenler yoktur yani. Varsa eğer e, yazsınlar.
Ama öyle bir adamın eline düşersiniz ki, bir mekanik ustasının eline düşersiniz ki illallah edersiniz. Keşke kaput olmasaydı arabada, keşke çamurluk olmasaydı da motorum sağlam olsaydı ya da yürürüm sağlam olsaydı, elektrik tesisatım sağlam olsaydı dersiniz. Bu yüzden bana göre önce kaputun içi temiz olmalı. Sonra bakın kaputun içi yürür aksam temiz olmalı. Sonra arabanın içi temiz olmalı. Bakın mesela kaç yaşında bir araba. Şuraya bakın. Bu üç yüz otuz yedi binde bir araba. Ya burayı bir insan nasıl kemirebilir? Yani örneğin. Yani buradan burası nasıl kırılabilir ya? Bu kullanıcı hatası değil de nedir? Bakın şuradaki kırıklar. Bunlar hep usta hatalarıdır. Yüksek ihtimalle sökerken kırılmıştır. Yani bir adamın buraya çekiç vurma gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Yani bu çekiç vurulmuş gibi durmuyor. Bu bir usta hatasıdır. Hani farklı bir şey mi olmuştur orada? Yoksa yani bu burada duruyor ya. Yani bunu böyle açarsınız, bunu böyle kapatırsınız yani. Bu. Bu. Akıllı vida atılmış mesela. Bu araba bir örnekti. Yani bunlar toplanmaz mı? Çiçek gibi toplarım ben bu arabayı. Bu torpidoyu değiştiririm. Orayı değiştiririm. Gösterge camını değiştirebilirsem onu değiştiririm. Buralar toplanılabilir. Her şey parayla çözülebilir ama insanı yoruyor. Bu yüzden ikinci elde yüksek kilometrede tercih edebilirsiniz. Hiç problem değil. Bazen düşük kilometrede olup da e, illallah edilmiş arabalar vardır <laughs> satılan. Yani bunlara da düşebilirsiniz. O yüzden araba alırken mutlaka iyi baktırın. Yüksek kilometre mevzusu değil, temiz araç mevzusu bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz de kendi nacizane fikirlerimizi paylaştık. Sizler de yorumlarda kendi düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.